İnsanın iradesi olduğu gibi kardeşlerim, Allah'ın iradesi de vardır. Yani insanın seçme hürriyeti olduğu kadar Allah'ın da aynı şekilde iradesi, yaratması, meydana getirmesi, yazması ve o şeyleri bilmesi vardır kardeşlerim. Lakin insanın iradesi Allah'ın iradesinin içindedir. İnsan iradesi çölde bir halka ise Allah'ın iradesi o çöldür. Çöl o halkayı içine alır, kapsar. İnsanın iradesi, seçimi, tercihi Allah'ın iradesinin üstünde asla değildir. Kul ne isterse istesin. Lakin unutmayalım, iyi istemek kötülükten kaçınmak zorundadır. Çünkü Allah'ın emri budur. Neticede Allah'ın iradesinden dışarı çıkamaz. Çünkü netice ne olursa olsun Allah o gerçeği ezeli ve ebedi ilmiyle bilir. Gerçekleşecek şeyin kötü olması Allah'ın ondan razı olması demek de değildir.